Evet, merhaba. Matematik Vadisi Türev kitabından çok güzel bir türev sorusunun çözümünü yapmaya çalışacağım. Öncelikle şu uyarıyı yapayım. Eğer video hoşunuza giderse, videodan bir fayda sağlarsanız videoya beğeni, yorum ve hype atıp kanala abone olursanız çok sevinirim açıkçası. Uzatmadan hemen sorunun çözümüne geçelim. Bize ne demiş? Bir fx fonksiyonu vermiş. İşte gördüğünüz gibi grafikte bir şeyler vermiş. İki fonksiyonu y eksenine olan uzaklıkları oranını soruyor bize. Yani şu uzaklığın şu uzaklığa oranını soruyor. Şimdi biz bildiklerimiz üzerinden tamamen işlem becerimizi kullanarak bu sorunun çözümüne ulaşmamız lazım. Öncelikle herhangi bir noktaya, örneğin şu noktaya ben A dersem y'si ne olur bunun? A küp eksi A olur değil mi? Y'si a küp eksi A olur. Şimdi ben bu noktanın koordinatlarını biliyorum. Bir de neyini biliyorum sizce? Bu noktanın türev yardımıyla eğimini biliyorum değil mi şu doğrunun? O doğrunun eğimi nedir? Bunun türevi gördüğünüz gibi 3x kare eksi 1 geliyor. X yerine a yazarsam eğimi 3a kare eksi 1 gelir. Şimdi size soruyorum. Eğimi 3a kare eksi 1 olan a'ya a küp eksi a'dan geçen doğrunun denklemi nedir? Eğim çarpı x eksi x eksenini kestiği nokta eşittir y eksi y eksenini kestiği nokta, yani y eksi a küp artı a. Şimdi ben bunu biraz düzenlersem ne oluyor? Şurası 3a kare x eksi 3a küp eksi x artı a geliyor. Bu neye eşit? Y eksi a küp artı a'ya eşit. A'lar gördüğünüz gibi şu şekilde gidiyor. Y dediğimiz şey ne geliyor? 3a kare eksi 1 çarpı x eksi 2a küp geliyor. Şimdi tamam, ben şu doğrunun denklemini yazdım değil mi? Bu doğrunun denklemini yazdım. Peki benim neye bakmam lazım? Bu doğrunun bu fonksiyonla kesişim noktalarına bakmam lazım ve ortak çözüm denklemi kurmam lazım. Eğer ben bu doğruyu gider fonksiyonla kesiştirirsem bu bana ortak çözüm denklemini verir. Eğer buradan çözüme devam edersem ne gelir? Şuradan zaten eksi x'ler birbirini götürüyor. Şu eksi 1 ile şu x birbirini götürüyor. 3a kare x geliyor buradan. Bir de eksi 2, 2a küp geliyor. Eğer ben bunu karşıya atarsam x küp eksi 3a kare x artı 2a küp gibi bir denklem elde ediyorum. Şimdi bu denklem benim ortak çözüm denklemim. Peki sizce ben burada neyi kullanmadım? Bunun buraya teğet olmasını kullanmadım.
Gördüğünüz gibi burada bir teğet varsa teğetten dolayı çift katlı kök olmak zorunda. Yani ben bu fonksiyonun içerisinde x eksi a'nın karesi olması gerektiğini, bir de 3. dereceden olması için x eksi örneğin b diye bir şey olması gerektiğini söyleyeceğim. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir teğetlik var. O zaman çift katlı kök vardır. Peki bunu nasıl bulurum? Gider bunu x eksi a'nın karesine bölerim. Veya direkt buradan çarparım ama ben bölmeyi tercih ediyorum. Gider ben şunu şuradaki x küp eksi 3a kare x artı 2a küpü x eksi a'nın karesine bölersem, yani x kare eksi 2ax artı a kare. Ne olacak? Ben burada x küp elde etmek için x ile çarpmam lazım. X küp eksi 2ax kare artı a kare x geldi değil mi? Ben her tarafı eksiyle çarparsam ne olur? Burası eksi olur, burası artı olur, şurası da eksi olur. Şimdi devam ediyorum. X küpler birbirini götürdü. Ne olur? 2ax kare eksi 4a kare x eksi 4a kare x artı 2a küp olur. Devam ediyorum. 2ax kare elde etmek için ben bunu ne yaparım? 2a ile çarparım. 2a ile çarptığımda ne olur? 2ax kare eksi 4a kare x artı 2a küp. Gördünüz mü? Bu bunu tamamen götürdü. 0 oldu. Yani benim bu şu ilk başta yazdığım diğer kök x artı 2a'ymış. Yani bu fonksiyon x eksi a'nın karesi çarpı x artı 2a'ymış. Bir kökünün a olduğunu söylüyoruz zaten. Diğer kökü de o zaman eksi 2a'ymış. Yani şu uzunluk 2a. Burası da a ise bana bunların oranını soruyor. 1 bölü 2 gelir. Bence çok güzel bir soru. Adım adım her bilgiyi tane tane kullanmak lazım. Panik yapmamak lazım. Ben de bunu size açıklamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.